Merhaba arkadaşlar. Gülün Lezzetli Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biber dolması tarifi vereceğim. Bol yeşillikli, zeytinyağlı biber dolması yapacağım arkadaşlar. Malzemelerimiz: bir buçuk su bardağı pirincimiz, bir su bardağı bulgurumuz var, iki orta boy soğanımız, bir demet dereotumuz, bir demet maydanozumuz, iki yemek kaşığı nanemiz, bir yemek kaşığı biber salçamız, iki yemek kaşığı domates salçamız, bir tatlı kaşığı kırmızı biberimiz, bir tatlı kaşığı karabiberimiz, bir kase domates sosumuz var arkadaşlar. Yani domatesi rendeledim. Onu kullanacağım. Yarım su bardağı zeytinyağım var. Tuzumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Domateslerimizi ekliyoruz. Zeytinyağımızı ekliyoruz. İyicene karıştırıyoruz malzememizi arkadaşlar. Malzememizi iyicene karıştırdık arkadaşlar. Şimdi dolduruyoruz. İyice sıkıştırarak doldurmayalım ki pirinçlerimiz ve bulgurlarımız şişince patlamasın arkadaşlar. Çok sıkışık doldurmayalım arkadaşlar. Pişince biberlerimiz patlayıp malzememiz dışarı çıkmasın. Dolma biberlerimizi doldurup dizdim arkadaşlar. Şimdi domatesten kapak yapıyorum.
Biberlerimizi, kırmızı biberlerimizi arkadaşlar çatal yardımı ile alttan deliyoruz. Ben diğerlerini delmiştim, size göstermek için deliyorum. Bir yemek kaşığı salçamızı su ile ezerek üzerlerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Dolma biberlerine gelecek kadar sıcak suyumuzu ilave ettik. Şimdi pişireceğiz arkadaşlar. Yemeğimiz kaynadı arkadaşlar. Şimdi altını kısıyoruz. Öyle pişireceğiz. Dolmalarımız pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok lezzetli bir dolma oldu. Vejeteryanların da rahatlıkla tüketebileceği kolay bir dolma tarifi oldu. Yapanların ellerine sağlık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.